Tamam.
Hayatımda ne İstanbul'da? Boyum için.
Ki e, Ramazan Bayramı'nda otelciler olarak tabiri caizse ikinci bayramı yaşadık. Özellikle tatilin dokuz güne çıkmasıyla birlikte doluluk oranlarımızda ciddi bir artış oldu ve oldukça yüzümüzü güldürdü. E, tabii e, bizdeki yoğunluk e, şehrin tüm esnaflarının da yüzünü güldürdü. E, bir bakıma Ramazan Bayramı e, herkes için bir bayram havasında kutlandı. Sezona e, başladığımız bu günlerde e, aksayan yönlerimizi de görme şansımız oldu. Özellikle e, Sur bölgesindeki trafik ve otopark problemiyle ilgili e, geri dönüşler aldık. Ümit ediyoruz bu sorunların da bir an evvel çözüme kavuşması. E, beklentimiz sezonun e, Ramazan Bayramı gibi e, yoğun ve hareketli geçmesi. E, tabii bundan sonraki Kurban Bayramı'nda gelen veriler de yapılan rezervasyonlar da şu anda özellikle sezonu ve Kurban Bayramı'nın da oldukça hareketli geçeceğini gözlemlemekteyiz.
Geçtiğimiz e, bayramlara oranla bu bayram daha mı iyi geçti diyebiliriz?
Evet, geçtiğim, evet, geçtiğimiz bayramlarla kıyasladığımız zaman özellikle Ramazan Bayramı olarak bu bayram diğer bayramlara göre çok daha verimli ve yoğun geçti.
Peki önümüzdeki Kurban Bayramı'nda bu beklenti biraz daha yükselecek mi yoksa aynı trendde devam mı edecek?
E, tabii e, Kurban Bayramı'nda bir yoğunluk bekliyoruz ama e, Kurban Bayramı'nın e, kaç gün süreceği vesaire bununla ilgili net bir bilgiye sahip olmadığımız için yorum yapamıyoruz ama şu anda Kurban Bayramı ile ilgili ciddi rezervasyonlar almış bulunmaktayız.
Böyle bir beklenti. Tamam. Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ya her haberi kollaman peki.
Evet.
Şuraya gitmek istiyorum.
Oğlum ne balon sen büyüdün.